Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Poppy Playtime Chapter bir oynayacağım. New Game dedik, oyuna başlıyoruz. Kades, ka, kaseti geçeceğim direkt. Yani direkt şifreye bakalım. Bak, yeşil, pembe, sarı, kırmızı, tamam. Söyleyeyim, yeşil, pembe, sarı, kırmızı, tamamdır. Al C D'yi tak şuraya. Geç direkt. Heh, tamamdır. Alalım. Heh. Bir mavi kola aldık gördüğünüz üzere. Şuraya attım. Heh, yüklensin. Heh, süper. Aha, Huggy Wuggy var. Bam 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 bam. Heh, şöyle elektrikler kesiliyor. Hadi. Heh, tamamdır. Aldık Huggy Wuggy'den. Gidiyoruz power odasına. Elektrik odasına. Gribimde. Hiçbir şey görmüyorum. Heh, şurada. Heh, tamamdır. Arkadaşlar siz de hiçbir şey görmüyorsunuzdur. O yüzden elektriği aç, açacağım. Nerede ki bu elektrik? Görmüyorum. Aa, bu ne? Dur, bekle bekle. Duvarın şurasından geçeceğim. Heh, sonunda. Heh, tamam. Huggy Wuggy kaybolmuş. Nereye acaba? Hadi söyle. Şöyle açalım kapıyı. Ee, şöyle gidelim. Şöyle ellere atıyorum direkt gitmek için. Hadi. Hadi. Hadi be kardeşim. Heh, tamam.
Söyle küp toplama yerindeyiz. Şey küp şeyi alacağız. Kırmızı kolu küpleri arıyoruz. Hop. Hop. İki daha topladım. Sonuncusu nerede? Şurada mı? Şurada. Heh. Şunları yerine koyalım. Kırmızı kolu alalım. Heh. Şöyle. Haydi. Hadi hadi haydi haydi haydi. Heh. Koyalım. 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 Heh. Bitti. Kırmızı kol geliyor. Direkt aşağı inelim. Haydi. Heh. Aldım kırmızı kolu. Hop. Hop. Heh. Tamam. Haydi gidelim. Haydi haydi haydi. Ne yapıyorduk ya? Ha, şuradan çıkacağız. Şunu yap. Kay şuradan haydi. Bastım, gidiyoruz. Haydi artık. Bir de gidiyoruz şeye, Huggy Wuggy'nin geleceği yere. Hadi. Hah, gelmişiz ya. Şimdi elektriği asmak için yukarı gideceğiz. Şöyle süzelim.
Hop sözlük. Heh, pardon. Pardon dedik. Allah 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 Allah. Heh. Şöyle. Tamamdır. Oyuncak hazırlanıyor. Hadi artık be ya. Oyuncağın gelmesini bekliyoruz. Bizim oyuncak burada. Belki şöyle yaparsak doğru olacak. Aa, neyse gelsin. İyice kaydı. Şuraya koyalım. Huggy Wuggy gelsin ondan sonra. Bakalım ne olacak. Zaten biliyoruz hepiniz de. Huggy Wuggy kardeş. Gelme sen be abi. Heh. Geliyor. Hop. Çok gerildim bu arada ya. Ay! Çok korktum. Ayağa kalkacağım kardeşim, kalkacağım. Oh, korktum ya. Ah, geliyor.
Geliyor. Haydi. Buradan. Haydi. Hayır, Huggy Wuggy geliyor. Huggy Wuggy geliyor abi, aç kapıyı. Abi gözünü yanayım aç. Geliyor, geliyor, geliyor. Düşür lan şunu. Heh, yürü git lan, yürü git lan. Yürü git lan. Oh. Sonunda ya. Oh be, rahatlık bindi içime. Bu arada telefonuma mesaj gelmiş ya. Neyse boşver. Heh. Haydi. Açalım kapıyı. Neyse gidiyoruz. Hadi bakalım. Poppy geliyordu değil mi burada? Neredeyim lan ben? Heh. Astım. Arkadaşlar.
You opened my case.
Ne diyorlar? Ha, Chapter bir bitti arkadaşlar. Bu arada speedrun yapmamı istiyorsanız güzelinden bir yirmi like atın. Kendinize iyi bakın. Diğerki videoda görüşürüz. Bay bay.